Bu anı yaşa- yaşayabildim ve bu anı da yaşatabilir isem diyorum ben mutluyum. Eğer mutlu anlarımızı çoğaltabilirsek huzurlu olmayı da başarmış oluruz. Bu olumsuz düşünce kalıplarım hocam beni nereye götürecek? Emin olun oturup ağlamamı gerektirecek bir sürü şey yaşadım. Zorluklar biz insanoğlu içindir. Ama lütfen kendinizi değişime açık tutun. Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlerle nasıl mutlu oluruz ya da nasıl huzurlu oluruz ya da olabiliriz konusunu birlikte incelemek istiyorum. Konuşmak istiyorum bu konuyu sizlerle. Hepimizin en büyük sorunu bu galiba. Tüm toplumların da sorunudur ama maalesef özellikle biz Orta Doğu coğrafyasında yer aldığımız için sanki özellikle bizim daha çok sorunumuz. Bizler ne tam olarak mutluluğu anlayıp tanımlayıp ne tam yaşayabiliyoruz mutluluğu ne de tam olarak huzurlu kalabilmenin yollarını biliyoruz. Onun için mutluluk ya da huzur nedir? Ne değildir? Nasıl mutlu oluruz? Kimlerle mutlu oluruz? Mutlu olmanın koşulları nelerdir? Bunu konuşmaktan fayda buluyorum. Peki size ben soru, soru, bu soruyu soracak olsam, mutluluk nedir desem ya da huzur nedir desem nasıl cevaplar verirsiniz? Az çok tahmin edebiliyorum. Siz ekranların başında bu sorunun cevabını kendiniz de vermeye çalışın. Genellikle konuştuğumuzda, muhabbet ettiğimizde hep şu cevabı alırız. Hocam kim bulmuş? Mutluluğu öyle o flörtün ilk dönemleri hariç hiç mutlu olduğum zamanı hatırlamıyorum ki. Bakın dikkat edin. Mutluluğu tanımlarken bile o ilk sevme anının haricinde bir şeyi neredeyse hatırlayamaz haldeyiz. Acaba hafızalarımız mı yok oldu? Silindi mi? Toplumsal değerlerimiz mi bu hafızamıza müdahale ediyor? Biz mi bu toplumsal değerler içerisinde kendimizi değerli kılamıyoruz, yaşayamıyoruz bu mutluluğu? Bu soruyu kendimize sanki sormamız gerekiyor. Eğer biz soramazsak zaten tam olarak bunların cevabını da alamayız. Sadece ben çok şükür mutluyum demekle mutlu olunmuyor. Ya çok şükür işte daha ne yapabiliriz ki? Günümüz koşulları zaten ortada. Yani ancak bu kadar olabiliyor zaten hocam. Bakın bununla da mutlu olamıyoruz. Ya da sınırsız mutluluğu talep etmekte. Hocam şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu da istiyorum. Bu da hayır, bu böyle bir şey de değil mutluluk. Bireyin kendi dinamiklerini bilmesi, içinde bulunduğu anı değerli kılması ancak bize mutluluk denen şeyi verebilir.
Peki o zaman mutluluk ile huzur. Ben mutluluk ve huzuru kendi içimde <laughs> tanımlamaya çalışırken, onu değerlemeye çalışırken kendi içimde farklı kodlarla veriyorum. Diyorum ki eğer bu anı değerlendirebiliyorsam, şu an benim için sizlerle bu bilgiyi paylaşmak var. Bu bilgiyi paylaşabiliyorsam, kendimden eminsem, kendime inanabiliyorsam ve verimli olabildiğime de inanmışsam bu an için diyorum ki anda kaldım. Bu anı yaşa- yaşayabildim ve bu anı da yaşatabilir isem diyorum ben mutluyum. Bu bugünle alakalıdır. Bugün mutluyum. Dünü de mutlu geçirmişsem, yarın ertesi günde bu tür anları yakalayıp ve bunu sürdürebilir hale getirirsem diyorum ki o zaman da büyük bir ihtimalle geleceği her ne kadar bilmesek de diyorum ki şu anki biriktirdiklerim gelecekte de bende bir öngörü oluşturur. Öyleyse o zaman şunu da söyleyebilirim. Ben aynı zamanda huzurluyum. Bakın burada bizim bazı şeyleri tanımlamamız gerekiyor ya da bazı kavramları kesin olarak anlam yükleyip onu bir yere taşımamız gerekiyor. Sadece ya işte mevcut koşullar bu böyle gidiyor, bundan sonra mümkünatı yok demekle olmuyor. Geleceği tasarlıyorum ama bir türlü olmuyor demek, bu da olmuyor, kaygı oluşturuyor. Dolayısıyla biz eğer mutluluğu ve huzuru yakalamak istiyorsak kaygılarımızın peşini bırakmamız gerekiyor. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım olmuyor. Hemen emir verdik ve bilinci kilitledik. Bir imkan çıktığında, bir fırsat karşımıza çıktığında bunu değerlendirebilme şansını da kendimiz yok etmiş oluyoruz. Hocam çok denedim, yıllardır uğraşıyorum, ben de şans yok zaten olmuyor. Bakın dikkat edin, bütün sınırları kapattın. Bütün sınırları kapattıysan, bütün anahtarları tek tek kilitlediysen hayatının odak noktalarını, ondan sonra çıkacak fırsatı nasıl yakalayabilirsin ki? O zaman diyoruz ki mutlu olmanın ya da huzurlu olmanın da bir değerler silsilesi içerisinde anlam yükleyeceğimiz şeylerle alakalıdır. Mutluluğu biz getireceğiz. Huzuru biz getireceğiz. Fırsatları biz yakalayıp getireceğiz. Kendiliğinden oluşmayacak. Kendimizi koşullara bağlamayacağız. Mevcut koşullar bizi mutlu etmeyecek. Kendini başarabilmiş, kendini gerçekleştirmiş insanlar en zor koşullarda bile mutluluk üretebiliyorlar ya da mutlu kalabiliyorlar. O zaman sorun içinde bulunmuş olduğumuz süreçte işte mevcut sorunların varlığı değil, ekonomik sorunların varlığı değil, çift çift arasında yaşamış olduğumuz tartışmaların kendisi değil. Bütün bunlar hepsi zaten hayatımızda zaman zaman olacak bunlar.
Tarihsel süreçlerin tamamında savaşımlar vardı. Eşler arasında, çiftler arasında problemler vardı. Evlilik hukukunun varlığı kadar boşanma hukukunun gerekliliği vardı. Bütün bunlara rağmen biz sadece kavramlara takılıp kalırsak mutluluğu ya da huzuru yakalayamayız. İşte mutluluk ve huzur bütün zor koşullara rağmen bireyin kendini fark etmesi, herhangi bir zorlukla mücadelede o zorluğu yenebilecek gücü kendinden bulması, kendine inanması ve keşfederek bir öz safhaya çıkmasıyla birey kendini gerçekleştirebilir. Kendimizi eğer gerçekleştirebilirsek mutluluğu yakalarız. Eğer mutlu anlarımızı çoğaltabilirsek huzurlu olmayı da başarmış oluruz. Evet güzel insanlar, e, genellikle mutluluk ve huzur konusunu konuştuğumuzda, değerler silsilesi içerisinde baktığımızda, dolayısıyla sizlerden gelen bazı soru kalıplarıyla da bu konuyu biraz daha derinlemesine konuşmak istiyorum. Genellikle ya hocam nasıl mutlu olabilirim, nasıl huzurlu olunabilir ki bu koşullarda? Mutluluk ya da huzur sürekli olan bir şey midir? Aslında az önce bunların parça parça cevaplarını da vermiş olduk. Olumsuz davranışlar ya da hatalarımız bizi kötü bir birey yapar mı? Kötü bir davranış yapmışsak nasıl mutlu olabiliriz? Acaba neden böyle olumsuz düşünüyorum? Bu olumsuz düşünce kalıplarım hocam beni nereye götürecek? Hocam peki sizce neden kaygılanıyorum? Hocam çocuklarla ilgili problemler yaşıyorum geleceklerle ilgili. Hocam gelecek on yıl ne olacak bu ekonomik koşullar? Neden hep başıma kötü şeyler geliyor? Bakın dikkat edin, bu olumsuz soru kalıpları, hayatımızdaki bu mevcut devam eden olumsuzluklar bizim hayatımızı kilitleyecek kadar çok ama çok büyük sorunlar değil. Buna kendinizi inandırın. Bizden önceki toplumlar, toplulukları bunu yaşadılar. Bizler de bu süreçlerin hepsini yaşayacağız. Ekonomik sorunlar, ekonomik kaygılar bugünün problemi değildi. Daha önceden de vardı. Bugün iyi demiyoruz. Bugün çok kötü koşullar. Bu kötü koşullara rağmen biz kendimizi gerçekten mutlu edebiliriz. İstesek gerçekleştirebiliriz. Neden başaramıyorum kısmını bizim zihinsel süreçlerimizle ilgilidir. Olumsuz kendimize yönelik önermelerimizle ilgilidir. Kendimiz çoğaltıyoruz bunu. Şunu unutmayın. Doğaya hangi enerjiyi verirseniz doğa size o enerjiyi mutlak olarak geri verir. En çok korktuğunuz şey başınıza geliyor. En çok sevdiğiniz ve kaybetmekte korktuğunuz o sevdiğiniz şeyi ilk kaybetmek zorunda kalıyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Çünkü bunu biz bu şekilde içselleştirdiğimiz için oluyor. O zaman biz bu olumsuz soru kalıplarını kendi hayatımızda yok etmeye başlayarak ya da bunları azaltarak mutlu olmaya başlayabiliriz. Mutluluğu yakalayabiliriz.
Yakaladığımız mutlu anlarımızın sayısını arttırarak gerçek manada huzura da ulaşabiliriz. Peki hocam iyi diyorsunuz da hep başıma kötü şeyler geliyor. Murat Hoca'nın başına kötü şeyler gelmiyor mu? Felaketler yaşamadı mı? Bizler de yaşıyoruz. Anlatmaya çalışsam, sadece o anlara odaklansam emin olun oturup ağlamamı gerektirecek bir sürü şey yaşadım. Deprem felaketlerini mi görmedik? Önemli hastalıklar mı görmedik? Değerli insanları mı kaybetmedik hayatımızda? Tabii ki bütün bunların hepsi olacak. Ama başıma kötü şeyler geldi senaryosunu üretirsem ve sürekli buna sığınırsam mümkünatı yok. Ne değişebilirim, ne değiştirebilirim, ne de ileriye bakabilirim. O zaman bütün bunların hepsini aynı zamanda kabul etmemiz gerekiyor. Evet, zaman içerisinde zaman zaman kötü şeyler yakalayacak beni. Kötü şeyler beni olumsuz etkileyecek. Beni içinde bulunmuş olduğum zamanda geri kılacak. Ekonomik olarak ilerlemi belki biraz etkileyecek. Bu olumsuzluklar belki şu anda yaşamış olduğum bir değeri eksiltecek. Yaşamış olduğum aşk hayatını azaltacak. Yaşamış olduğum duygu durumların eksilmesine sebep olacak. Ama bütün bunlar sürekli olacak kaygısını taşımamam gerekiyor. Ben insanım, bunlar başıma gelebilir. Ben yarını bekliyorum. Ben fırsatları bekliyorum. O zaman bu kötü şeyler bir gün mutlaka bitecek. Hatta ben bu çağrışımları kabul etmiyorum. Ben değerliyim. Bu doğal sürecin içerisinde doğal parçanın bir parçasıyım ve en kıymetlisiyim. Ama ilk önce ben kendimin en kıymetlisiyim. Kendinin en kıymetlisi olmazsan hep her yerde kötü şeyler yaşayacaksın. Hep olumsuzlar, olumsuzluklar yaşayacaksın. İşte bundan dolayı kötü şeyler senaryosunu kendi içinde hafifletmen lazım. Bu sadece bir zaman dilimi içinde gerçekleşiyor. Ve ben istediğimde bütün bunların hepsini belli bir zaman sonra unutabilirim. Bir kısmını küçük acılar şeklinde kendimde tutabilir, bir tecrübeye dönüştürebilirim. Benzer hatalara bir daha dönmemek adına. Ama ben bunu yapabilirim. Hep başıma gelecek senaryosunu bu şu an evet böyle hissediyorum. Şu anki koşullar bunu gerektiriyor ama en kısa sıra sürede ben bu mevcut çarkın dışına mutlaka çıkacağım. İnancını kendime vermem gerekiyor. Ve ben verdim. Bunu başardım. Hayatımı bazen arkadaşlar soruyorlar, insanlar soruyorlar. Hocam gerçekten sizler neler yaşamış olabilirsiniz ki? Rahat koltuklarınız var, konuşabiliyorsunuz, iyi bir mesleğiniz falan var. Yok aslında öyle bir şey. Bunu biz yaratıyoruz. İçinde bulunmuş olduğumuz koşulların zorluğu bizi sınırlandırmıyor, bizi kısmıyor.
Zorluklar biz insanoğlu içindir. Bunu aşabiliriz deyip ilk önce inancı kendimizde buluyoruz. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Ve biz bu inancı kendimizde bulduğumuzda başımıza gelebilecek senaryosunu, kötü şeyler yaşıyorum senaryosunu mutlaka ama mutlaka yerle yeksan edebiliyoruz. Ve şunu unutmayalım, hayat devam ediyor. Ve mutlak ölçüde fırsatlar vardır. Emin olun, en büyük fırsatların doğduğu zamanlar bunalımların çok yoğun olduğu dönemlerdir. Buna inanın. Fransız ihtilali olmadan önce halk artık neredeyse açlıktan kıvranıyordu. Herkes böyle bir devrinin mümkün olmadığını, böyle bir baskı rejiminin mümkün olmadığını, kesinlikle artık bunu sürdürülebilir bir şey olduğuna inanıyorlardı. Bir gün sadece o inançlarını yıktılar sokaktaki halk ve bir başkaldırıyla yeni bir dünya düzeni kurulmaya başladı. Ve şunu unutmayın, o büyük bunalımdan sonra, Fransız ihtilalinden sonra insanlar kendilerini var etmeye başladılar. Bakın, sadece bir örnek sunuyorum. Bir tarihin değişimi başlıyor. Bu mümkünatı yok, değişmeyecek denseydi o zaman kölelik sistemi daim kalacaktı. O zaman biz de kendi hayatımızı sadece var olan koşullara köle ettirtmeyelim. Ettirtmemeliyiz. Çünkü kötü senaryoyu biz üretiyoruz. Ondan dolayı o zaman mutlu ve huzurlu olmak istiyorsak bu senaryonun dışına hemen çıkmak istiyorum. Yarın değil, ertesi gün değil. Kendinize şimdi benimle birlikte buna karar verin. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren bunu kabul etmiyorum. Ben varım. Kendimi değiştirebilirim, yenileyebilirim. Bir değişim yolculuğuna çıkabilirim. Başıma kötü senaryolar gelecek korkusunu birlikte yok edebiliriz. Kendimizi değiştirebiliriz. İstediğim gibi biri olabilir miyim? Evet, işte tam zamanı. Buradan başlıyoruz. İstediğim gibi bir birey olabilirim. İstediğim şekilde yakalayabilirim. Bugünün zorluğu yarının kolay işlerini. Bugünün karmaşık ama zor olan ekonomik koşullarını önümüzdeki dönemin refahını için kullanacağım. Bakın, krizleri fırsata dönüştürebilme yeteneği bizim içsel enerjimiz ve inancımızla mümkündür. Eğer inanırsak ve içsel enerjimizi korursak bunu başarabiliriz. Bunun için diyoruz ki o zaman mutlu olmanın, huzurlu olabilmenin koşullarını bu söylemiş olduğumuz olumsuz önermeler, olumsuz soru kalıplarını bırakarak kendimizi var ederek yapmaya başlıyoruz. Onun için diyoruz ki yapacağımız ilk iş kendimizi değerli kılmak.
Evet, ben değerliyim. Benim değerli insanlarım var. Değerli ilişkilerim var. Değerli bir iş arkadaşlığım, iş ortamım var. Çoğaltabilirim değerlileri. Ama şunu söylüyorum. Bunu bir bencillik, bir ego olarak kullanmıyorum. Ben iyi olabilirsem çevreme, sizlere, çeperimdeki insanlara iyi gelebilirim. Ben eğer iyi değilsem, kendimi değerli kılmamışsam mümkünatı yok. Ne aileme, ne arkadaşlık ilişkilerime, ne iş ilişkime, ne de siz değerli izleyicilerime iyi gelemem. İyi gelmenin koşulu kendimi değerli kılmaktan geçiyor. O zaman hemen şimdi kendinize söylüyorsunuz. Değerli olan benim. İlk önce benden başlayacağız değişime. Eğer ben değerliysem, değerli kılmışsam mutluluk artık benimledir. Bugünkü yaşadığım sorun insan olmamın gereğidir. İnsanım, duygularım var, üzülebilirim. İnsanım, ekonomik koşullarımda daha fazla harcamak istiyorum. Harcama, harcama limitim eksik. O zaman az harcayacağım, geleceğe kendimi daha fazla hazırlayacağım. Bakın çok basit bir şekilde kendime inanarak ve kendimi değerli kılarak başlıyorum bu hayata. Kendi kendine yetebilir olduğunu şu andan itibaren düşün. Evet, ben ruhuna dokunabilirim, bakış açısı sunabilirim. Kişisel gelişim okuyarak kendinizi değiştirip, bakış açılarınızı değiştirip hayata hazırlanabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Kendi kendinize yetmek zorundasınız. Kendinizi siz yöneteceksiniz. Onun için varlığınızı hissetmeye başlayın. Şimdi hemen başlıyoruz. Diyoruz ki o zaman özgüven sahibi olmalıyım ben artık. Varım, buradayım, kendime yetebiliyorum. İlişkilerime yetebiliyorum. Oturup ağlamak bana yakışmaz. Sorunun dibine inmek, depresyonu yaşamak ne bana ne de yaşayacağım ilişkilere yakışmaz, iş görmez. O zaman özgüvenimi topluyorum. Varlığımla kendimi hayata sunuyorum. Kendi inancımla kendimi sunuyorum. Kendimi az önce değerli kıldığım gibi hayata ve doğaya sunuyorum. Ve bunu hayattan da bekliyorum. Biz bekliyorsak, veriyorsak ve emin olun mutlaka bunu geri alacağız. Diyorum ki eğer kendimi verdim, özgüvenimi aldım, değerlilik kavramını kendi hayatımda sundum. Bununla birlikte bazı şeyler eksik kalıyorsa, halen de korkularım varsa o zaman diyorum ki yeni bir safhaya, yeni bir sürece daha geçiyoruz. Merhale atlatıyoruz değerli izleyicilerim. O zaman diyoruz ki biz büyük bir ihtimalle kalabalıkların içerisinde yalnız kalmakta korkan yalnızlar olabiliriz.
O zaman bir de diyoruz ki mutlu ve huzurlu olmak istiyorsan yalnız kalmaktan korkmayacaksın. O zaman yeni merhalemizin adı da kaliteli yalnızlığın tadına bakmaktır. Yalnızlık çok kötü bir kavram ve korkudur. Aslında bu korkuyu yaşayanlar çok yoğun kalabalıkların içinde olsalar bile yalnızdırlar. Benim gözümde tabii bu. Ama diyorum ki kendini gerçekleştirmiş bir birey kabuğunun dışına çıkar. Yaşamış olduğu sorunları bir başkasının gözüyle, yeni bir bakış açısıyla, yeni bir gözlükle kendine ve yaşamına bakmaya başlar. Ben buradayım. Eksiklerimi görüyorum. Fazlalıklarımı görüyorum. Çevremden kaynaklı sorunları görüyorum. Sosyal ilişkilerimden kaynaklı sorunları görüyorum. Öyleyse ben almak istediğimi alacağım, bırakmak istediklerimi de hayatımın dışında tutacağım. İşte biz burada da diyoruz ki burada artık kaliteli yalnızlık. Korkmaya gerek yok. Korktuğun şeyler başına gelecek. Yalnızlıktan korkuyorsan yalnız kalacaksın. O zaman yalnız kalmaktan korkma. Yalnız kal, izle, kendini de ilişkileri de gör. Hayatında tutman gerekenleri tut, bırakman gerekenleri de sadece lütfen izin ver. Gitmesi gerekenler gitsinler. Zorla tuttuğunuzda hayatınızda var olamayacaklar. İşte bunlar gittiklerinde arınacaksınız. Arındığınızda ise ilk başta biraz üzüleceksiniz. Emin olun sonrası mutluluk ve huzurdur. En büyük sorunumuz ne biliyor musunuz? Hayatımızda olmaması gerekenleri zorla hayatımızda tutma çabası bizi mutsuz kılıyor, bizi huzursuz ediyor. Aslında olması gerekenler zaten öyle ya da böyle hayatımızda olacaklar. O zaman yalnızlıkta korkmayıp kaliteli, kaliteli yalnızlık köşemize çekilip yanımıza tutmamız gerekenlere buyur gel, gitmesi gerekenlere de güle güle diyebilmeliyiz. Bunu yaşadığımızda, bunu hissettirdiğimizde zaten çevremizde çok öncekinden çok daha fazla, çok daha kaliteli ve az da olsa ama kaliteli bir azınlık ama fazla gelen bir insan kitlesiyle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz. Bu sizi mutlak anlamda mutlu edecektir. Buna inanabilirsiniz. Zorlanıyorsanız deneyin. Olmuyorsa mutlaka bütün suçu bana yükleyin ve bana gelin. Ben bütün sorumluluğu üstlenmeye hazırım. Beklentiyi en aza indirmenizi istiyorum mutlu olmak istiyorsanız. İhtiyaç ve isteklerinizi tabii ki gidereceksiniz ama aşırı beklenti sizi daima kasacak ve gerecektir. Çünkü aşırı beklentinin mutlu ettiği bir insan modeli daha yok.
Aşırı beklenti kendi içerisinde, kendi dinamikleri içerisinde mükemmelliği, bağımlılığı, insan ilişkilerine bağımlılığı meydana getirir. İşte bunun olmaması için biz kendimizdeki beklentiyi yukarıya taşıyacağız. Kendi inanç ve güvenimizi yukarıya taşıyacağız ve sosyal ilişkilerden, işte ekonomik sistemden, siyasi rejimden, işte toplumsal değerlerden falan filan çoğaltabiliriz. Buradaki beklentimizi en aza indireceğiz. Çünkü biz beklersek hüsrana uğrarız. Beklemek yerine beklentiyi en aza indirip kendimiz harekete geçip kendimiz almaya başlıyoruz. Kendimiz aldığımızda zaten mutluyuz. İnsanlar bize verdiklerinde emin olun mutlu olamayız. Sadece minnet duygusuyla onlara bağımlı kalırız, bağlanırız. Dolayısıyla kimsenin minnetine ihtiyacım yok. Bugün, bu saatte bunu diyebilmelisiniz. Bunu başardığınızda da yine mutluluğa bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. Kim bilir, belki mutlu anları çoğaltıp belki de gerçek manada bir huzuru yakalayacaksınız. Ben buna inanıyorum. Yakaladım. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Birlikte bunu başaracağız. Buna inanıyorum. Evet, mutlu olmanın en önemli ilkelerinden birini anlatıp tabii ki bunu yüzlerce örnekle açıklayabiliriz. Bir sürü örneğini sunabiliriz fakat zamanımız da kısıtlı. Sizi de bu videoda daha fazla yormak istemiyorum. Onun için diyorum ki mutlu ve huzurlu olmanın yolu bireyin kendini değerli kılmakta geçiyor. Evet, doğru ama en önemli mutluluk yolumuz, en önemli huzuru keşfetme yolumuz bireyin bir kaşif olarak kendi yolculuğuna çıkması, kendini keşfetmesidir. Biz her ne kadar başkasından bekle, bekliyor olsak da, bekleyen bir topluluk olsak da bazen alırız, bazen alamayabiliriz. Eşlerimiz, çocuklarımız, sosyal çevremiz, sevgilimiz, iş olanaklarımız her zaman bizim istediğimiz gibi bunu bize sunamayabilir. Ama biz kendimizi keşfeder, kendimizi tanımlar, kendi kişilik değerlerimizi oluşturursak güçlü bir birey, özgüvenini tamamlamış, kendini değerli kılmış, kendine inanmış bir birey olarak çıktığımız bu yolculukta mutluluk an meselesidir. Onun için lütfen ama lütfen kendinizi değişime açık tutun. Kendinizi bir yolculukta hissedin ve sürekli keşfedin. Ama ilk önce kendinizi keşfedin. Kaşif olarak kendinizi yönetin. Kendinizde bir gezintiye çıkın ve emin olun mutlu olacaksınız. Size mutlu yarınlar diliyorum. Kendinize iyi bakın güzel insanlar.